Selamlar. Bu videoda DirectX nasıl kurulur ona değineceğiz. DirectX'i Microsoft'un kendi orijinal web sitesinden indirip kuracağız. Bu eksik olduğunda, bu program ya da uygulama eksik olduğunda çeşitli DLL hataları alabiliyorsunuz. Çeşitli program ve oyunları kullanamıyorsunuz. Şimdi bunun için arama motorumuza girelim. Mozilla'yı açalım ya da Chrome'u, artık sizin tercihinize kalmış. Arama motoruna DX Web Setup Exe indir. Evet, şu şekilde yazıyoruz. DX Web Setup .exe indir. Bunu yazıyoruz. Burada Microsoft'un kendi orijinal sitesine gireceğiz. Gördüğünüz gibi microsoft.com diyor. Buna bir kez tıklıyoruz. Burada dil seçimi yapacağız. Dil seçimi yapmayacağız aslında. Çünkü sadece İngilizce var. Diğer diller, yani Türkçe olmadığı için İngilizce'de kalabilir ve download diyoruz. Hızlıca indirecektir. İndirdi. Bir kez tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ok işareti var. Buraya iniyor. Buraya indikten sonra dosyayı aç diyor üzerine gelince. Bir kez tıklıyoruz. Çıkan uyarıya evet diyoruz. Burada sözleşmeyi kabul ediniz diyor. Üsttekini seçiyoruz. Devam diyoruz. Burada bu tiki kaldırabiliriz. Yani arama motoruna Bing barı eklesin mi diyor. Gerek yok diyorum. Ve sonraki diyorum. Biraz bekliyoruz. Kısa bir kurulum yapacak. Evet, kurulumu yaptı ve son diyoruz. Şimdi bilgisayarı yeniden başlatmamız gerekiyor. Yeniden başlattıktan sonra bu programla ilişkili programları, oyunları kullanabileceksiniz. Evet, daha fazlası için beni takip edip abone olabilirsiniz.